Tüm dostlarıma ve tüm arkadaşlarıma sağlık, mutluluk ve başarılarla dolu yeni bir yıl diliyorum. Biz insanoğlu hep geride bıraktığımız yılları, yılı kötüledik. Yeni gelen yıldan medet umduk, umut aradık. Oysa yılın, ayın, günün hiçbir suçu yok ve olamaz da. Tüm kötülüklerin ana kaynağında yönetimler, hakkımızda karar alanlar var. Bütün felaketlerin temelinde bu güzel dünyamıza kötü davrananlar ve kötü yönetimleriyle bize dünyayı zehir edenler var. Yeni yıldan çok şey beklemiyoruz. Önce sağlık bekliyoruz. Rantçılar değil, insanlar kazansın diyoruz. Zulüm yapanlar değil, zulme karşı koyanlar kazansın. Vurguncular, talancılar, yalancılar değil, namuslular, doğrucular, harama el uzatmayanlar kazansın diyoruz. Köylülerin, işçilerin, emekçilerin, memurların yüzü gülsün. Ev kadınlarının yüzü gülsün istiyoruz. iki bin yirmi bir işsize iş, aşı olmayana aş, başı dik, onurlu yaşayanlara umut olsun. Ezilen halkımızın yeter artık bu zulmü yapanların sandıkta hesap vereceği yıl olsun iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir sandık yılı olsun. Ülkemize demokrasi, barış, kardeşlik, hak, hukuk, adalet, üretim, istihdam, aş, iş, adalet yılı olsun. İşte bu duygular içinde siz sevgili dostlarımı, arkadaşlarımı en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. iki bin yirmi bir kutlu olsun.